Bir apartmanda kapı numaraları birden otuza kadar numaralandırılmış otuz daire vardır. Kapı numarası tam kare olan dairelerin üç odası, kapı numarası tam kare olmayan dairelerin ise iki odası vardır. Buna göre bu apartmandaki toplam oda sayısı kaçtır demiş. Şimdi birden otuza kadar olan sayılar içerisindeki, e, kareli sayıları, tam kare sayıları bulalım. E, birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı ama burada biz otuza kadar oda numarası olduğu için otuz altıyı yazmıyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane tam kare sayımız var. beş tane tam kare sayılı odamızın, şey dairemizin üç odası varmış. O yüzden üç ile çarptığım zaman on beş buluruz. Diğerine bakıyoruz. Geriye şimdi otuz sayı vardı. birden otuza kadar otuz tane daire vardı. beş tanesi tam kareydi. Geriye yirmi beş tane oda kaldı. yirmi beş tane oda, şey daire iki odalıymış. O yüzden bunu iki ile çarpıyoruz. yirmi beş çarpı iki elli eder. E, toplam oda sayısını sormuş. elli ile on beşi toplarsak altmış beş edecektir. Cevabımız Edirne.